Asgari ücretli 22 bin liraya geçinmeye zorlanıyor. Bugüne kadar asgari ücret zam aldığı andan itibaren 3300 lira eridi bile TÜİK rakamlarına göre. Eskiden AK Parti geldiği gün asgari ücret 7 çeyrek altın alıyordu. Bugün asgari ücret 3 çeyrek altın alabilir duruma geldi. Herkes hesabını yapsın. AK Parti'den önce 7 çeyrek, AK Parti gelince 3 çeyrek. Diğer taraftan emekliler, en düşük emekli maaşı. Malum biz en düşük emekli maaşının asgari ücret olmasını savunuyoruz ama 14.500 lira veriyorlar. AK Parti gelmeden önce en düşük emekli maaşı 8 asgari ücret, şimdi pardon en düşük emekli maaşı 8 çeyrek altın, şimdi 2 çeyrek altın alıyor. Emekliler AK Parti'nin yaptığını görmek lazım. Nasıl her zamda cebinizden biraz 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 alarak nasıl sizi bugünkü hesapla o beğenmedikleri Ecevit'in, Bahçeli'nin birlikte koalisyon yaptıkları dönemde o çok eleştirdikleri Bülent Ecevit'in 8 çeyrek altın verdiği, bugünkü parayla en düşük emekli maaşı 45-50 bin lira arasında oluyor. Oralardan 14 bin liralara getirdiler. Bunu emekli hak ediyor mu? Bu durumu asgari ücretli hak ediyor mu? O zaman seçimden önce asgari ücrete 4 kere yılda zam yapacağım deyip bir kuruş zam yapmayanlara, emekliyi artık açlığa, sefalete mahkum edenlere karşı Temmuz ayında ya o ara zammı asgari ücretli için, emekli için de seyyanen zammı alacağız ya da bu büyük mücadeleyi meydan meydan, meydan meydan taşıyacağız. Bursa'da başladık. O toplanmazlar, gelmezler deyip de gelip ta Recep Tayyip Erdoğan bulvarına kadar doldurduğunuz bu meydandan duyması gereken herkes duysun. Ara zam hakkımız, söke söke alırız. Ara zam hakkımız.
Bayburt bugün bir tarih yazıyor. Bayburt'ta emekliler ve emekçiler omuz omuza ara zammı almanın, söke söke almanın, bir şekilde almanın mücadelesini veriyorlar. Hepinizi kutluyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir de kamu işçileri var, kamu işçileri. Kamu işçilerinin 350 bin tanesi, 350 bini 6 aydır bekliyor. 250 bini de 3 aydır bekliyor. Sendikaları Türk İş ve Hak İş 27 Şubat'ta tekliflerini sundu. Bugüne kadar sustular. 2 haftadır hep birlikte dile getiriyoruz. Dediler ki gerçek enflasyona göre değil, hedef enflasyona göre zam vereceğiz. Değerli Bayburtlular, enflasyon gerçekte biliyorsunuz geçen sene %100'dü, bu sene de %80 hesaplıyor ENAG. Geçen sene 100 lira olan mal bu sene 180 liraysa enflasyon %80'dir. Ama TÜİK, ne demek TÜİK? TÜİK, Tayyip Bey'i üzmeyen istatistik kurumu. Kimi üzüyor? Emekliyi üzüyor, asgari ücretli üzüyor, şimdi de kamu işçisini üzecek. Ne yaptılar geçen sene hatırlayalım. Gerçek enflasyon %80. TÜİK 45 dedi. 45'i bile vermediler. %30 verip %15 herkesin cebinden çaldılar. Şimdi de kamu işçisine enflasyon TÜİK'e göre 35 iken ilk 6 ay 16, ikinci 6 ay 8 vereceğiz diyorlar. Sendikada demiş ki bu yaz hareketli geçecek. Vallahi zaman zaman sendikaları eleştirdiğimiz oldu. Ama işçi sendikaları çıkıp direneceğiz, meydanlardayız, mücadele edeceğiz diyorsa arkanızdayız, arkanızdayız, arkanızdayız. Bayburt'tan bir söz alalım, bir söz alalım. Kamu işçisi için, emekli için, emekçi için kim yollara düşerse, kim meydanlara koşarsa, kim eyleme çıkarsa sonuna kadar arkasında durmaya var mıyız? Var mıyız?
İşte bu sesi Bayburt'tan duyun. Kocaeli Gebze'den değil, Bursa'dan değil, Bayburt'tan sesleniyoruz işçi sınıfına. Kaya gibi arkandayız. Kaya gibi arkandayız. Tabii mağdurlar sadece emekli, asgari ücretli, kamu işçisi değil. Büyük bir kurumsal çöküşün içindeyiz. Türkiye'de son 10 yılın en yüksek işsizlik rakamları açıklandı. İşsiz olan, iş aramaktan yılan, iş aramaya bile çıkamayan bütün kesimleri hesaplayınca TÜİK %33 işsizlik buldu. Geniş tabanlı işsizlik. Bu gençlerde %38, kadınlarda %40. Son 10 yılın en yüksek rakamı var. Hepiniz biliyorsunuz. Geçen sene 3.2 milyondu, 4.7 milyona çıktı ev gençleri. Ne demek ev genci? Ne okulda, ne işte, ne eğitimde, ne istihdamda. Maalesef sobanın dibinde, anasının dizinin dibinde. Ev genci 4.7 milyon. Bu gençler bunu hak etmiyorlar. Bu gençler bu haksızlığı hak etmiyorlar. O yüzden işsizlik sorununu çözmek diğer tüm sorunlar kadar kritiktir, önemlidir. 1,5 milyon atanamayan, atanmayan öğretmenimiz var. Staj ve çıraklık mağdurları var. Ve özellikle KHK mağdurları var. Adam 17-25 Aralık'tan önce etle tırnaktık. Hep beraberdik. Bankasını ben açtım. Dershanesine ben gittim. Ne istedilerse verdim. Hiç geri çevirmedim diyor. Gariban memurun çocuğu burslu olarak dershaneye gitmiş, hayatını karartıyor. Ya da bir iftira geliyor, mahkemeden dönüyor, memuru iade etmiyor. Yargılanıyor, beraat ediyor ama birilerinin zihninde beraat edemiyor. KHK mağdurlarını da, atanmayan öğretmeni de, staj ve çıraklık mağdurlarını da, Türkiye'nin dört bir tarafındaki tüm mağdurları da büyük bir dayanışma duygusuyla biz sahipleniyoruz. Halk Partisi sahipleniyor.
Ülkesine, vatanına, milletine ihanet edenden, altındaki tankı üstüne sürenden, F-16 ile meclis bombalayandan asla bahsetmiyoruz. Onlar cezalarını sonuna kadar çeksinler. Ama sen bu bankaya kira yatır, sen bu bursu al, sen bu sıkıntı içinde şuraya gel deyip de mağdur edilen kardeşlerime söylüyorum. Bir daha kimsenin böyle peşine takılmamak lazım. Bu ülkede peşine takılınacak iki tane bu topraklarda yolundan, izinden gidilecek iki Mustafa var. Bir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Mustafa, bir de bu ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk. Allah kimseyi ne peygamberimizin izinden ne Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden ayırmasın. Onun dışındaki bütün yollar batıldır. Bütün yollar. Yağmur başladı, doluya çevirdi. Dedim korktum. Bayburtlular buraya kadar geldi ama dağılır mı diye. Doluda bile dağılmayan Bayburt'a helal olsun, selam olsun. Ülkemizin çevresi yangın yeri. Rusya-Ukrayna savaşı sürüyor. Suriye'deki istikrarsızlık sürüyor. Filistin'de İsrail'in Gazze'deki, Filistin'deki katliamları sürüyor. Şimdi 50 binden fazla, 50 binden fazla Filistinli, çoğu kadın ve çocuk katledilmişken buna karşı önce Amerika sessiz kaldı, sonra da Trump geldi, iyi oldu dedi resmen. Bunları buralardan ötelere götürelim dedi. Burayı güzel bir sahil kenti yapayım, kumarhane açayım dedi. Birileri Trump'a hiçbir şey demedi. Bu iktidar partisinin İsrail'e kısık sesle, küçük harflerle konuşması, Trump'a karşı ise sus pus olması çok çok üzücü, çok rahatsız edici, çok endişe verici, çok şüphe çekici bir iştir. Biz 2 gündür İsrail'in İran'a yaptığı saldırıları kınıyoruz. İran'ın misillemeleriyle işin büyümesinden, nükleer sızıntıdan, yanı başımızda yeni bir savaştan endişe ediyoruz. Bunun için başta Sayın Erdoğan'ı sadece İsrail'e laf söyleyerek değil, Trump'a sen buna niye yüz veriyorsun, niye şımartıyorsun, niye tepemize bindiriyorsun, niye Müslüman kanı döküyorsun diye Trump'a karşı bir dik duruş bekliyorum. Trump'a karşı. Biz yarın orada bir Filistin bayrağı sallanıyor. O abimi, o kardeşimizi gösterin. Biz yarın Saadet Partisi'nin davetiyle çok sayıda muhalefet partisi yarın akşamüstü Üsküdar'da toplanıyoruz. Filistin'e sahip çıkıyoruz. İsrail'e meydan okuyoruz. Filistin'le dayanışma gösteriyoruz. Ben bu konuda bütün Türkiye'nin birlikte olması gerektiğini, Filistin meselesinin Türkiye'nin ulusal meselesi, milli meselesi olduğunu hatırlatıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi olarak da herkes şunu bilsin ki 3. Genel Başkanımız Başbakan Bülent Ecevit'le Yaser Arafat'ın ilişkisi neyse bizim Filistin'le olan ilişkimiz odur. Değerli, değerli Bayburtlular, 19 Mart darbesinin üstünden tam 87 gün geçti. Cumhurbaşkanı adayımız 15,5 milyon oyla Cumhurbaşkanı adayı gösterdiğimiz sevgili Ekrem İmamoğlu tam 87 gündür içeride tutuluyor. Bunun için 60 milyar dolar rezerv sattılar. Borsa çöktü. Yabancı yatırımcı kaçtı. Adalete güven dip seviyelerinde altına ulaştı. Biz bu kabustan Türkiye'yi çıkarmak için, bu darbeye teslim olmamak için Esas olanın milli irade olduğunu bir kez daha söylemek için o gündür bugündür önce Saraçhane'de 7 gün 7 gece, sonra Maltepe'de 2,5 milyonla, ardından Samsun'dan yola çıkarak ve tüm Türkiye'yi meydan meydan adım adım gezerek bu haksızlıklara, bu iftiralara karşı direniyoruz. Şunu söyleyelim, bu iftiraların tamamı, örneğin ilk gün, daha ilk gün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden 560 milyar lira çalmışlar dediler. Bunun 6 yıl boyunca İstanbul'un bütçesinin 496 milyar olduğu, bunun %60'ın 70'inin sabit ödemelere gittiği, bütün hizmetlerin buradan yapıldığı, Sayıştay denetiminde bir kuruşun hesabının verilemediği ortaya çıktı. Bir daha konuşmuyorlar. Ama her gün bir yeni yalan, doğrusu çıkınca bir daha susuyorlar. Her gün yeni bir iftira atıyorlar. Masum kadınları evlatlarıyla tehdit ediyorlar. İş adamlarının şirketine çöküp buraya bir imza at, şirketinin başına geç diyorlar. Eğer bu imzayı atarsan evine gidersin. Yoksa 20 yıl yersin diye insanları itirafçılık adı altında iftiraya zorluyorlar. Ama o günden bugüne ne bir kuruş yolsuzluk, ne bir kuruş rüşvet, ne de hesabını veremeyeceğimiz bir tane soru soramadılar. Buradan yiğit Bayburtluların gözünün içine baka baka söylüyorum. Sayın Erdoğan bundan tam 3 ay önce demişti ki 87 gün önce göreceksiniz bir ay sonra birbirlerinin yüzüne, birbirlerinin gözüne, ailelerinin yüzüne bakamayacaklar. Ben her siyasi görüşten Bayburtlu'nun olduğunu bildiğim bu meydanda Bayburtluların gözünün içine baka baka söylüyorum ki söylenenlerin tamamı iftiradır, iftiradır, iftiradır.
Anketler, anketler. Tayyip Erdoğan'ın atadığı siyasi savcıya inananlar %25. Geri kalan insanlar inanmıyor. Şimdi bilmiyor musunuz? Bayburt'ta AK Parti güçlü, MHP güçlü. Siz de şahitsiniz. Bayburt'ta bu iftiralara inanan var mı? Var mı? Namuslu, şerefli insanlara kara çalmak, aileleriyle uğraşmak, çocuklarıyla tehdit etmek, yıllarca emek emek biriktirilmiş olan mal varlıklarına çökmek, daha sonra da dediğim gibi iftira at, al buradan çık demek hukuk değildir. Yapılan iş siyaset de değildir. Bunun için buradan Sayın Erdoğan'a bir kez daha büyük bir özgüvenle sesleniyorum ki sen savcına mı güveniyorsun? Ben arkadaşlarıma güveniyorum. Hadi o zaman iddianameyi hazırlayın, kanıtları çıkarın, mahkemeyi TRT'den yayınlayın. Hodri meydan, hodri meydan. Değerli Bayburtlular, bu yörenin bir evladı var. Benim değerli kardeşim Baki Aydöner. Parti meclisi üyemiz. Sizin evlat, bizim yoldaş. Genç yaşında bazıları bilmiyor parti meclisini. Parti meclisi bir partinin en üst yöneticisi demek. Genç yaşında oraya kadar yükselmiş. Depremde, selde, afette hep en önde. Görev adamı, vicdan sahibi ve partinin de ülkenin de bayrağını elinden bırakmayan sizin değerli bir evladınız. Onu alıp cezaevine koydular. Baki Aydöner'in önemi şudur ki 1980 darbesinden beri ilk kez Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir yöneticisi cezaevine konmuştur. Yani 80 döneminde 45 yıl önce postallı darbecilerin yaptığını şimdi cübbeli darbeciler yapmaktadır.
Buradan hemşeriniz Baki Aydöner'e selam olsun. Kuvvetli alkışlarımızla onu selamlayalım. Diğer yandan bizi bu meydanla buluşturan değerli il başkanım Haktan Yücel'e yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Sizin evladınız. Bir şey için bir özel teşekkür lazım. Bayburtlular nasıl insanlar diye düşününce en yakın tanıdığım Bayburtlu'ya bakıyorsun. Bayburtluların yüreği büyük, zihni açık, hem inancı, itikatı tam, hem de bilime saygısı tam, fevkalade pratik, iyi, dürüst bir siyasetçi tanıyorum. Genel Başkan Yardımcım 31 Mart seçimlerinin zaferinin mimarı Gökhan Zeybek için hepinize teşekkür ediyorum. Böyle hesap yapıyor, böyle. Genel Başkanım diyor, Kilis geldi, Kütahya geldi, Afyon geldi. Ümit ediyorum bir dahakine böyle yapacak. Bayburt geldi diyecek, Bayburt geldi. Sabah sabah otelde bir arkadaş anlattı. Çok aklıma yattı. Biz Manisa'da, Ege'de, Aydın'da, Denizli'de, Muğla'da keşkek deriz. Siz herse diyorsunuz, doğru mu? Diyor ki, başkanım diyor, herse kaynatıyorlar diyor. Herse diyor, iyi niyetle güzel yaparsan iyi olur, yanlış yaparsan katran olur diyor. Bu diyor 31 Mart'ta bu siz seçimi kazanıp da birileri hazmetmeyince geldiler diyor, bir herse kazanı yaktılar diyor. Altına yalanı kattılar diyor. Altındaki ateş yalan. İçine iftira kattılar diyor. Başına cübbeli bir aşçı getirdiler diyor. Yalanı harlıyor, iftirayı karıştırıyor diyor. Her senin dibi tuttu, katran oldu. Bayburtlu bu yalanı yemez artık diyor.
Doğru anlamış mıyım? Şu kadarını söyleyeyim. Bu kadar yağmuru yediniz, ayrılmadınız. Allah sizden razı olsun. Şurada gördüğünüz yiğit evladınız Ekrem İmamoğlu var ya. Ekrem Başkan'ı seviyor muyuz? O Cumhurbaşkanı olunca bu ülkede yoksulluğu bitirecek, gelir adaletini getirecek. Haksızlığı bitirecek, mahkeme adaletini getirecek. Eşitsizliği bitirecek, sosyal adaleti getirecek. İmamoğlu gelecek, köylü yeniden milletin efendisi olacak. İşsizin, emeklinin, emekçinin karnı doyacak. Tüm gençler hayallerini dışarıda değil, Türkiye'de kuracak, Bayburt'ta kuracak. Ve bu toplum artık huzur bulacak. Buradan Cumhurbaşkanı adayımıza bir yürekten alkış alalım. Ekrem Başkan'a, bütün arkadaşlarımıza, tüm yol arkadaşlarımız olarak Mansur Başkanımızla birlikte hep beraber sahip çıkıyoruz. Türkiye sahipsiz değil. Hep beraber, hep beraber bu Türkiye'yi kurtaracağız. Size söz veriyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsın Bayburt, iyi ki varsın. İyi ki bu kadar mertsin, bu kadar ev sahibisin. Bundan sonra Bayburt kardeşliğimizin kalesidir. Bu milletin kalesidir. Hoşça kalın. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Zulmün sermayesi mazlum bedeni, beton ormanlarına cennet diyorlar.
Türkiye'nin kararlı ve cesur lideri Genel Başkanımız Özgür Özel, Bayburt'un yiğit insanlarının göstermiş olduğu ilgiye, sevgiye teşekkür ediyor.
Rütbeler, ünvanlar, savaşın gölgesi, talan edilen dünyaya katlan diyorlar. Hakkını almayı, acıyı paylaşmayı biliriz, bu hayatın canlarıyız biz.
Allah'a emanet olun sevgili Bayburtlular. Hoşça kalın.
Veresiye bir hayat istemez orada kalsın, ezmeden ezil.